Selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile'de yeni mod geldi sonunda. Hayal gücü yıl dönümü modu geldi arkadaşlar. beşinci yıl özel. Hemen şuradan bir silahımızı alalım. Arkadaşlar oy oy bak bak bak. Kardeş sen bir bayıl be. Bende fırlatma var mı? Fırlatma almış mıyım? Ah be, fırlatma yok. Ama bombamız var. Bomba. Bunlar aşırıya mı atladı? Bomba çok kötü gitmedim ya. Botlar falan var. Arkadaşlar iki dakika hemen şurada bir lootumuzu yapalım. Ortalık baya karışacak. Sen ne yapıyorsun kardeş? Seni bir hemen alacağım ben, bekle. A F K galiba. Tamam. Kaskımızı da aldık. Mermimizi reloadlayalım. Şuraya bir molotof atalım. Yananı görür Allah Allah Allah. Şuradan U M P'yi de alacağım arkadaşlar. Tamam. Sen ne yapıyorsun lan? Botu vuruyor bir de ya. Ben bunlara rushlarım aga. Hadi bakayım. Güle güle size. Tamam. Gelenler var. Şundaki silahı almak istiyorum. Şu M dört işime yarayacak. Ne yapıyorsun lan? Bomba ne? Bomba ne alaka? Adem. Oha. Oradan birileri var. Arkadan bot var. Botu bir alalım. Ekmek bunlar, ekmek. Bak bak bak, bomba atıyor bak. Haine bak ya. Hain herif. Oraya mı? Hayır lan. Ulan hayır. Doğru girdim. Sen ne yapıyorsun ya? Arkamdan atlamış haini görüyorsunuz mu? Canım yok, dur. Ayak sesi. Allah. Hayır be. Hayır be. Hayır be. Hayır be. İyiydi iyiydi, güzeldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu güncellemede efsane özellikler geldi. Hepsini tek tek sizlere göstermeye çalışacağım. Şöyle bir Galata Kulesi'ne gidelim ya. Galata Kulesi'nin yakından geçiyormuşuz. Galata Kulesi'ne de uğramazsak olmaz yani. Bakalım Galata Kulesi'nde kimse var mı? Ve işaret fişeğimiz duruyor mu? Sanki buraya kimse inmemiş. İnmiş ya. Yo, inmemiş. S on iki K tamam. Mermisini görememiştim. O ne lan?
Bakalım fişeğimiz. Tamam, fişeğimiz de duruyor arkadaşlar. Gayet güzeliz. Hemen bunu alırız ve gideriz aga. Arkadaşlar şurada fişeği salıyorum. Hadi bakayım. Buralardan güzel bir şeyler var mı? Hemen onlara bakacağım. Bu arada arkadaşlar yerde topladığımız buz küpleri var ya, bunlarla bu şekilde ne yapabiliyoruz? Buradan hatta değiştirebiliyoruz şeklini. Ama ben şu şekilde kullanmayı seviyorum. Bunu direkt böyle mouse'la tıkladığımız zaman bu şekilde bunu açabiliyoruz. Hatta bizim şöyle bir taktiğimiz vardı. Dur. Onu kırmayayım. Abi H'yi yaptık şuraya. Bir tane de şuraya şöyle. O araba geldi. Gel bebeğim. Gel bakayım. Benim burada olduğumu biliyor mu ya? Lan nereye geliyor? Oo, vuramıyordum az daha. Sen tek başına mısın? Değil. Tek sandım adamı. Tek değilmiş. Şuraya bir bomba. Bot mu o ya? Sadece bot taklidi yapıyor olabilir. Bot değil. Niye bot taklidi yapıyorsun o zaman? Hain ya. Bot değilsin işte. Bunu da aldık. Güzel güzel güzel. Ver şunları. Otokompumuz var mı? Yok, otokompu falan alalım arkadaşlar. Bunlar lazım olacak şeyler. Drop'umuz da geldi. Hemen şurada bir canımızı fullleyelim. İnşallah uzaklardan bir mermi yemeyiz. Şunun lootuna da bakmak istiyorum. M dört varsa direkt M dörde geçeceğim ama bunda da M dört yok. Neyse lazeri alalım. Hadi bakayım. E abi şuraya da şunu yapalım ya. Haritanın şerefine. Şuraya yapmamız lazım bunu. Hemen şöyle. Arkadaşlar H C'yi de diktik buraya. Hadi bakayım. Bu şekilde runik güçte ne güzel amblem koyuyorduk ya. Drop'tan da bir A V M'yi alırsak çok tatlı olmaz mı? Ee, abi Groza M K candır. Bu M P'yi bıraktım arkadaşlar. Şöyle. Şimdilik bu şekilde takılabiliriz bence. Uzatılmış. Şunları şöyle alalım. Aa, bir tane bot geldi. Botçuk gel buraya. Groza çok felaket bir silah değil mi arkadaşlar ya? Bu arada en çok sevdiğiniz silah yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada bu modu nasıl buldunuz? Abi ben bu moda bayıldım ya. Neyse adam aramaya devam. O ne? Bot mu bu? Bot galiba. Aynen aynen. Bu, o bot değil.
Ulan bot sandım seni be koçum be. Arkadaşın yok değil mi? Tamam. İlk atladığımız yere hayal meydanı diyorlar. Buralar arkadaşlar şu küçük yerlere hayal mahallesi diyorlar. Buraların da lootları çok güzel. Hemen şuraya şöyle bir arabayla girelim. Oyun fena kastı bu arada burada. Adamlar olabilir. M yirmi dört var. M yirmi dörde geçmeyeceğim ya. Bu trambolini kuralım. Bunun yukarısını çıkılıyor mu? Çıkılıyor mu galiba? Arkadaşlar trambolini de göstermek istiyorum. Mouse'la basılı tuttuğunuzda istediğiniz yere trambolini kurup çat diye çıkabiliyorsunuz. Çok güzel vuruşlar denenebilir. Hemen şuraya aktifleştirelim ve buranın loot'unu alalım arkadaşlar. Böyle sarı işaretlenmiş yerlerde şu alanın üzerinde beklediğimiz zaman bir süre sonra bize bu şekilde açılarak loot atıyor arkadaşlar. Bakın of sandığa bak. Oy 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 oy. Ya scope da versen M yirmi dörde geçeceğim de dört x verdin ya. Neyse M yirmi dörde alıyorum arkadaşlar. M K'yı bıraktım, M yirmi dört oynayalım. Evet şu fırlatmayı da göstereyim sizlere. Arkadaşlar böyle yerden aldığınızda şu şekilde bomba yerinden basılı tutarak yine fırlatma özelliğini istediğiniz yere kurabiliyorsunuz. Sonra içine gir dediğiniz zaman mouse'la, tabii emülatörden oynayanlar, mouse'la bu şekilde ayarlıyorum ve fırlat dediğim zaman istediğim yere bu şekilde fırlatıyorum. Ama menzili kısa, yani böyle alandan alan dışından alan içine fırlatacak kadar uzun bir mesafesi yok. Bu arada adam aramaya gitmeden önce şu değiştir özelliğini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bombamız var mı? Bomba. Bir tane de beş elli altı attığım zaman mesela buradan bana neler verebiliyormuş? Abi şunlardan var. Dönüştür diyeyim bakayım ne verecek bize. Bu ne? Araba çağırma. Tüh ya. Bunları koyabiliyor muyuz? Ne koyabiliyoruz tekrar? Mermi mi koymamız gerekiyor? Tomakla mermi koydum. Ne yapacak bana? Dipçik yapıyor. Peki al bunu da hadi al al al. Şunu koyduk. Biraz daha mermi koyduk. Bu sefer ne yapacak bize? Trambolin yaptı. Bu şekilde yani arkadaşlar item de bulabiliyorsunuz. Aslında ben buradan şey bulmaya çalışıyorum. Godzilla bombası. Godzilla bombasını bir çıkartabilirsem çok güzel olacak. Onun için ama bomba bulmam lazım. Bomba ile beş elli altı ile onu değiştirmem gerekiyor. Red Zone bana düşmeden buradan gitmem lazım. Oo, buralarda oyun kasıyor. Tokilerde adam var galiba ama Tokiler alan dışı, hala araba falan da var burada. Oo, fırlat. Where are you going kardeş? Where are you going kardeş? Bitmedi mi sen ya? Seni öldürelim. Bak bak bak, takım arkadaşı şurada, gördüm seni. Biraz önce çatıdan birisi fırlatmayla kendini fırlatmıştı. Bu o galiba. Şu an mavi bombam olacaktı var ya. Godzilla bombası olsaydı efsane olacaktı arkadaşlar.
Neredesin be kardeş? Gel fightlayalım. Göster. İşte bu kadar. Oy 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 oy. Bak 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 bak. Sen sonuncuları mısın yoksa? Abi dört x'im var. Çok güzel. Abi sadece kasklı görünen bir adam nasıl body shot yedi orada? Ben anlamadım arkadaşlar. Siz anladınız mı? Ona açı almam lazım ama. Ulan ben açı alana kadar adam uçmuş zaten. Sen öl. Sen öl. Seni artık takım arkadaşın kurtaramayacak. Fırlatmamız yok. Alan dışıyız. Aha bomba buldum. Bir dakika. Şu bombalarla tekrar deneyeceğim. Abi beş elli altı bulmamız lazım. beş elli altı ile dönüştürebiliyoruz sadece bombayı. Kardeş neredesin be? Sonuncuları büyük bir ihtimal göstermeyecek arkadaşlar. Biz gidelim, alana gidelim abi. Ateş et hadi. Tamam, çatıda. Oğlum ben onu biraz önce göremedim. Adam çatıdaymış. Bir saniye. Ya. Hain ya. Ben buraya çıkınca direkt içeriye giriyor. Tamam arkadaşlar, bunu da hallettiğimize göre şu öldürdüğümüz adamların bir lootuna bakacağım. Bakalım bunlarda ne var. Aga sizde de mi beş elli altı falan yok be? Şunun da lootuna bakacağım. Oradan direkt gideceğim arkadaşlar. Bu arada oyun kastı. Bunda M dört varmış. Oo bu ne? Konsantre enerji içeceği alalım. Buradan biraz beş elli altı alalım. Şu bombayı bir... Aa bombayı dönüştüremiyorum. Şunu bir içelim. Bombayı ben neyle dönüştüreceğim şu an? Ha, otuz tane beş elli altı lazım arkadaşlar. En az otuz tane olması gerekiyormuş. Biraz daha aldık. Ulan at şunları ya. Alana öleceğiz şimdi. Koy bakalım. Ver şuradan Godzilla bombası. İşte bu be. İşte bu. Bir tane daha ver. Çok güzel. Abi çok iyi oldu bu. İki tane patlayıcı kristalimiz var arkadaşlar. Tamam, bu efsane oldu. Aslında ben dört x'i dönüştürebiliyor muyum? altı x ver. Ulan bu ne? dört x'e dört x verdi tekrar. Ver altı x be. Ulan dört x'ten olduk. Arkadaşlar. Ulan scope'umuz gitti. Otokomp verdi bize. Ne yapacağım ben otokompu ya? Gidelim go. Böyle aksaklıklar da olabiliyor arkadaşlar. O motorla birisi geçti önümden, gördüm. Alana doğru gidiyor büyük bir ihtimal.
O beni gördü mü acaba? Nereye gidiyorsun lan? Aha önümde. Ne yapıyorsun lan? Niye durdu bu? Takım arkadaş falan. O arkada arkadaşları var. üç x üç x'tir. Başka scope'u yok değil mi bunun? Dur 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 dur. Geliyorum size, bekleyin. Öldürmeyin la kendinizi. Öldürmeyin birbirinize. Oha burada. Abi şu kristali deneyeceğim. Büyük bir ihtimal orada adam. Hadi kristal. Normal bomba deneyelim biz. Bir tane molotov. Tamam orada ya. Ah be. Oradaymış ya. Kristali arkadaşlar az olduğu için emin olamadım harcamaya. Ama o da bayıldı. Bak. Gel buraya. Bu dört x'i ver ya. Ah be. Kristali bir tık erken attım. Yani yakına attım. Bir tık daha uzağa atsam olacaktı ama olmadı. Aa, adam var yukarıda. Ulan dört x takmamışım. Allah, dört x'i takmamışım. Sıkıntı yok. Araba çağırma özelliğimiz var. Buraya bir araba çağırayım ben.
I'm summoning a vehicle.
yedi bir tane body shot. Araba gelsin öyle oynayalım arkadaşlar. Adam üstte olduğu için daha avantajlı. Arabamız geldi. Go. Şimdi biz onun üstüne çıkmaya çalışacağım. Aha burada. Sağda bak yerde yatıyor. Gördüm seni. Ulan. Bir body shot. Arkadaşlar o kristal buraya, oraya gider mi ya? Önce bir bomba deneyeceğim. Yok, yanlış attım.
Oğlum o arabayı patlattı, az da ölüyordum. H S yedi ama hala ölmedi adam. Galiba loot'u bayağı iyi onun ya. Kendimi fırlatsam bir şey deneyeceğim. Buraya kurdum. Gir abi. Şu tarafa şöyle bir yere fırlatacağım kendimi. Çok açıkta kaldım lan. Oha. Hayır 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 hayır. Hayır lan. Ulan yat yere. Oy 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 oy. Bir saniye, yukarıdan biri ateş ediyor. Of. Ucuz yırttık arkadaşlar. Oha. Evet, onu hallettik ama bizim alana gitmemiz lazım. Araba çağırma işimiz de yok şu an. Ne yapacağız? Tek sıkıntıdayız. Alan çok yakın değil ya. Arkadaşlar geriye dört kişi kaldı ama benim alana girmem lazım. Gördüm seni. Of, çok güzel. Bu bana yukarıdan ateş edendi. Bunu da hallettik arkadaşlar. Bak o da alana girme telaşına düşmüş. Ulan fırlatmayı alsam. Ver fırlatmayı. Dur. Gir içine çabuk. Öleceğiz yoksa. Şöyle fırlat. Tamam tamam. Ulan dur. Fırlat artık. Fırlat. Oha. Silah sesi geldi. Adam gördüm. Çok güzel. O da gitti. Geriye kalan bir kişi. bir versus bir kaldık arkadaşlar. Acaba o nerede? Aslında elime buzu alsam adam geldiği ateş ettiği zaman direkt o tarafa buz atabilirim arkadaşlar. Aha gördüm adamı. Çok güzel. A V M'si var. Hayır. Bir, hayır. Ah be, güzeldi. Arkadaşlar on sekiz leş üç bin yüz on yedi hasar. Çok güzel bir maçtı. Sonda ah be. Adamda A V M varmış. üç seviye full seti var. Sıkıntı arkadaşlar. Yani alabilirdik aslında ama bir tık kötü oynadım sonunda. Yine de güzel bir maçtı. Bu güncellemeyi efsane buldum arkadaşlar. Acayip beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.